Herkese merhabalar, ben Abdulgani, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere ODTÜ'de hazırlıkta kitaplara ne kadar para verdim bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir dipnot düşmek istiyorum. Şu anki kitap fiyatları kur seviyesine bağlı olarak her an değişiklik gösterebilir. Eğer böyle bir şey olursa kusura bakmayın. İkinci bir dipnot ise şu anda ikinci dönemin başlarındayım. E, henüz bir ay oldu ikinci dönem başlayalı ve e, gerekli tüm kitapları aldım. Fakat ilerleyen süreçte almam gereken kitaplar olursa bu tarz güncellemeleri açıklamalar kısmına ekleyeceğim. E, oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi videomuza başlayalım. Evet, öncelikle Wide Angle'larla başlamak istiyorum. Sene başladı ve hatırladığıma göre iki tane Wide Angle almıştık. E, Wide Angle bir ve Wide Angle iki. Bunlar e, seviyeye göre artıyor sayısı da. Mesela şu anda Wide Angle üç kullanıyoruz. Çünkü seviyemiz arttı. Biraz da Wide Angle'ların içeriğinden bahsedelim. Bu kitaplar e, aslında üç farklı kitap diyebiliriz. Öncelikle derste işlediğimiz, işte hocamızla birlikte gittiğimiz ya ders işlenen kitap. Diğer kitap Workbook. Workbook adı üstünde zaten sizin kendi çalışmalarınızı yaptığınız, pratik yaptığınız ve buradan ödevlendirilmiyorsunuz. En azından ben ödevlendirilmedim. Üçüncü bir kısım ise online practice. Sene sonunda online e, platformlar üzerinden yaptığınız ödevlerden notlandırılıyorsunuz. Farklı bir platform daha kullandık. Onu da videonun ilerleyen kısımlarında söyleyeceğim. E, Wide Angle bir ve iki bu şekildeydi. Bunun haricinde ilk dönem e, yüz seksen liraya Achieve üç bin aldık. E, bu da sizin makaleler okuduğunuz, işte yazı yazdığınız bir platform. İlk dönem toplamda beş yüz altmış T L vermiş olduk. Şimdi gelelim ikinci döneme. İkinci dönemde ise bir tane Wide Angle aldık. Bu serinin üçüncü kitabıydı. Bu da yüz seksen liraydı. Bunun haricinde Skillful aldık. Bu da aynı şekilde online kısmının olduğu bir kitap. Fakat fiziksel kitap olarak sadece bir kitap. Wide Angle gibi değil. Skillful ise iki yüz T L'ydi. Yani ikinci dönemde toplamda üç yüz seksen lira kitaplara verdim. Ama bunlar haricinde bir de ekstradan pratik yapmamız için reading ile alakalı kitaplar aldık. Bunlar çok daha ucuzdu. Ve en çok işimize yarayan kitaplar da <laughs> bunlar aslında. Ee, bu dönem More to Read aldık. İlk dönem ise O L R sıfır beş. Bu kitaplarda işte seviyenize göre zaten O L R sıfır beş, sıfır beş yani o düşük seviye anlamında. Yani yeni başlayanlar için bir kitap. More to Read bir kullanıyoruz şu anda. O ise e, O L R'den biraz daha zor ama o da zor bir kitap değil. More to Read otuz lira. E, O L R sıfır beşte otuz beş lira.
Yani bunlara da toplamda bir altmış beş lira gitti. Yani toplamda ne kadar paramız gidecek Abdulgani, bize bunu söyle derseniz de gelin beraber hesaplayalım. yüz doksan T L Wide Angle bir, yüz doksan T L Wide Angle iki, yüz doksan T L Wide Angle üç, iki yüz T L Skillful. Bunun haricinde iki tane e, reading kitabı söylemiştim sizlere. Bunlar ODTÜ'nün kendi mağazasından aldığınız kitaplardı. Bunlar altmış T L'ydi. Toplamda sekiz yüz yirmi lira etti. Ve yüz seksen liraya da e, bir adet online platform satın alıyorsunuz. Toplamda bin T L, e, çok da iyi ayarlamışlar. Tam bin T L tutuyor. İlginç bir şekilde. Ama illaki başka masraflarınız da olur işte. Sözlük almak isterseniz alabilirsiniz. Ne bileyim, bir şeyler alırsınız yani kendinize. Ve şimdi videonun sonuna geldik. Burada da küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Bunu gerçekten yapmazsam yani içimde kalır. Şöyle ki bu videoyu e, üçüncü çekmeye çalışışım. Garip bir cümle oldu. Üçüncü kere çekmeye çalışıyorum ve bir göremedim ya. E, üçüncü kere çekmeye çalışıyorum ve gerçekten bugün aşırı yorulmuştum. Ya bu kısım biraz vloga dönecek ama e, siz bilirsiniz. İzlemek istemeyebilirsiniz. Yani kitap kısmı bitti şu anda. E, bugün aşırı yoruldum gerçekten. E, aslında bundan önce iki kere daha çekmeye çalışmıştım videoyu. on gün önceydi. Sonra işte editlemeye çalıştım, olmadı. İki gün önce dedim ki ben bunu bitireceğim kardeşim. Oturdum başına, çok büyük bir kısmı bitmişti editin. Sonra yanlışlıkla videoyu sildim. Ah, yani kabus gibiydi gerçekten. O yüzden bayağı bir emek verdim bu videoya. Şu an artık oturdum bir daha çekiyorum yani. Dedim önceki kaydı tekrar böyle editlerken izlemek istemiyorum yani. Ee, berbat bir şeydi. Her neyse, o son kısımda da bir dertleşmek istedim sizle. Gerçekten e, emeğime saygı, saygı göstermek için bunu dile getirmek istedim. Ee, eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni e, Instagram'dan Senabdulgani hesabından takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza da abone olabilirsiniz. E, bu şekilde hem ODTÜ ile alakalı hem hazırlıkla alakalı hem kendini geliştirmekle alakalı herhangi bir e, herhangi bir konuda kendini geliştirmekle alakalı e, kendimi geliştirmeye çalışıyorum ve bunu yaparken nasıl bir yol izlediğimi sizlerle paylaşıyorum. E, bu konularla ilgiliyseniz kanalımı takip edebilirsiniz. E, değilseniz de canınız sağ olsun. E, görüşürüz. İyi geceler.